Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle soğuk sıcak oyununu oynayacağız. Annemin elinde 6 tane şekil var. Şimdi annem onları saklayacak. Ben de girişe gidip gözlerini kapatacağım. Sonra süreyi başlatacak. Ben de oynayacağım. Şimdi ben girişe gidiyorum. Bay bay.
Evet arkadaşlar, Esila'yı uğurluyoruz ve biz şimdi elimizdeki şekilleri tek tek saklıyoruz. Birinci şeklimizi sakladık. Sıra geldi ikinci şeklimize. Bunu da nereye katalım? Bunu da buraya katalım arkadaşlar. Sıra geldi o bir şeklimize. Gelmiyorsun Esila.
Geliyorum.
Bir şeklimizi de buraya katıyoruz. İki şeklimizi aynı yere kattık. Birini buraya katıyorum.
Hazır mı?
Hayır, bekliyorsun. Şimdi arkadaşlar ben şekilleri sakladım. Esila'yı çağıracağım. Ondan önce bir saniye.
Hazır mı?
Esila gelebilirsin.
Geldim.
Şimdi Esila, süreni başlattığım anda eğer ki sakladığım 6 şekli bulabilirsen istediğin o akülü arabayı sana alacağım. Hazır mısın?
Hazırım.
5 dakikan var.
Gerçekten mi? Gerçekten mi?
Evet, 5 dakikan var, tamam mı?
Tamam.
Başlıyorum. Süremiz başladı. Soğuk, sıcak, sıcak. Ve birinci şeklimizi bulduk. Sıra ikinci şeklimizde. Sıcak, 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 sıcak.
<laughs> Orada. <laughs> Orada şey kapıda. İşte burada.
Ve Esila iki şeklimizi daha buldu. 3 tane kaldı. Sıcak, sıcak, soğuk, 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 soğuk. Uzaklaştın, soğuk. Soğuk, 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 soğuk. Sıcak, sıcak, sıcak.
Başka nereye?
Sıcak, soğuk, soğuk.
Burada.
Hayır, soğuk, soğuk, soğuk. Soğuk. Sıcak.
<laughs>
Ve bir şeklimizi daha buldu Esila, kaldı.
İki.
2.
Evet, çalışıyorum.
Sıcak, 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 soğuk, soğuk, soğuk. Uzaklaştı yine Esila. 2 dakikamız kaldı.
Başka nereye konuşabilirim?
Bilemiyorum. 2 şeklimiz kaldı. Soğuk, uzaklaştı yine Esila. Soğuk <laughs> yerlerde geziniyoruz gördüğünüz gibi.
<laughs> Anne nerede? İpucu ver.
Soğuk, soğuk. İpucu veriyorum işte. Sıcak dediğimde yaklaşmışsın. Soğuk dediğimde uzaklaşmışsın. Soğuk, soğuk. Soğuk, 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 soğuk. Hayır, hayır. Çok uzaklaştın. Soğuk. Bakalım bulabilecek miyiz?
Burada bir yer.
Ve bir şeklimizi daha bulduk. Kaldı bir tane. Soğuk, soğuk. Hayır, soğuk. Son bir tane.
Tamam. Nerede?
Acaba nereye bakmadı Esila?
Burada değil. Onu da bulur. Aha. Gördüm.
Buldu mu acaba? Ve sonuncu şeklimizi de bulduk.